Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Mobil Uygulamada TL yükleme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. TL yükleme sorunu yaşıyorsanız, TL yüklemek istediğiniz hesabın faturası olduğundan, TL yükleyebilir durumda olduğundan ve numaranın doğru olduğuna emin olun. Bunlar tamamsa hala sorun yaşıyorsanız Ziraat Mobil uygulamasını silip yeniden yükleyebilir. Onun dışında Ziraat Mobil ile ilgili herhangi bir sorunda müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.